Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Erdoğan'ı çok çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz diyeceğim. Arkadaşlar, bir tane video çektim az önce, silindi. Bu evi yaptık videoda. Tarla yaptık. Böyle bir evimizi yaptık. Maden yaptık. Şöyle maden. Ondan sonra demir falan bulduk. Altımıza bir tane bot yaptık. Şimdi şuradan. Kuzey, camlar nerede?
Bilmiyorum.
Mahmala. Ya Kuzey, Allah aşkına kim koydu bu domuz etini? Haram haram.
At çöpe.
Atacağım zaten şimdi. Şöyle koyayım. Yakayım mı?
Yakma yakma, çöpe at. Çöp kutusu yap bir tane. Sandık. Evin dışına.
<coughs>
Çöp diye yaz onun üstüne.
Başka bir isteğiniz var mıydı?
Ölmen. Şaka lan. Zoturt.
Erdoğan'ı hiç hiç sev... Erdoğan'ı çok çok seviyorum.
Buldum amına. Ya yardımcı olsana yatak odasına.
Yatak odası bende, elleme elleme, vallahi yatmam orada. Ben yaptım, elleme. Ben yapacağım orayı.
Camları sandığa koyuyor.
Ya oğlum ne yaptım ben, burayı büyütmüştüm. Küçücük bir şey olmuş. Bu ne?
Boş ver.
Ya taş aldın değil mi?
Yo.
Ya bir git. Ben burayı komple taşla kaplamıştım.
Yemin ederim ki öyle bir şey yok. Nasıl yerleştirdim o zaman ben o normal taşları?
<coughs> Üf. Arkadaşlar yalnız evimizi yapmaya devam ediyoruz çünkü çok zor yani. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Aga be, videoyu editleyecektim, video yoktu. Bir baktım silinmiş. Arkadaşlar hemen buradan bir tane daha kömür yaptık. Hemen. Bulamadığımız kömür evimizin altından çıktı. Neyse kömürümüz var. Tam hızımızla devam ediyoruz. Video yarım saatlik olabilir. Bakın hastayım zaten, bir like atın. Abone olun değil mi kuzen?
Hı hı.
Koydu. Ne? Kız bize bal kabağı lazım.
Yok ki orada.
Kuzu örümcek ağın var mı?
Yok. Örümcek öldürdüm ama yok. Sırtım ağrıdı, versene arkandakini. Dur ben nasıl alacağım.
Bak.
O ne?
Şey. Obsidyen.
Obsidyen.
Evet.
Hadi.
Evet.
Demirimiz var, kova yapalım. Sınırsız su. Hazır demirimiz varken kova yapalım.
Oğlum set yaparız. Boş ver kovayı.
Ya bir tane kova yapmak 3 tane demir ne var ya?
<coughs> Birazcık daha tohum ekeceğiz arkadaşlar. Kuzey, hani beyaz odun bulacaktık ya, buldum.
Nerede buldun?
Aa bak.
Sen uzaklaşmışsın ha.
Yo, ev burada.
Sen şu tarafa gittin değil mi?
Ev burada.
Suyu geçtin. Demir falan var mı? Orada.
Var. Ama inemem.
Beraber ineriz, bekle.
O çıktım lan. Balta yapmaya çalışıyorum ya.
Ya bak şu şarj aleti çıkıp çıkıp duruyor.
Kanka mod yüklesek var ya. Kuzey mod yüklesek var ya, motorlarla falan.
Kuz hatırlıyor musun? Bir kere normal Minecraft'ı APK indirmiştim ben. Sana da bana da oynuyorduk.
Evet. Her şey vardı içinde. Olmayan yoktu. Şimdi.
Kuzi eve gel. Evde misin?
Geleceğim.
Uzaktasın.
Bismillah. Bir sürü örümcek. Bir sürü zombi, bir sürü creeper. Koşamıyorum. Yardıma gelir misin?
Ya yoksun ki.
Direkt gel. Direkt çabuk.
Nereye geleyim?
Evin karşısındayım.
Beni görüyor musun?
Evet. Bak buradayım. Meşale koydum.
Koş koş. Arka geliyor.
Kuzi çabuk.
Oğlum siz kimsiniz lan? Hızlı ol, geliyorlar. Hemen yatalım. Onun.
Kuzi bence şey yapalım. Örümceklerden bir şeyler toplayalım, öyle yatalım.
Hayır. Örümcekler sabah burada olur, hemen yat. Yat.
Dur yemek yiyeceğim, acıktım. <coughs> Çürük et yiyeceğim. 13 tane bundan aldım.
Tamam, ben de tiyatro bölümü yapıyorum. Yat. Yat.
Tamam. Taş var mı?
Bende mi?
Dur var bir şeyde.
Ben bıraktım, kullanmıyorum. Odun var mı sende normal? Hadi be. Yat bari. Zombi geldi. Bak kapı da açık ha.
Tamam hadi yatalım. Gir. Yatak odamız varken neden burada uyuyoruz?
Geç. Kır benimkini.
Daha tamamlanmamış ama olsun.
Sen de benim olduğum yere koy bak buraya. Kuzu koş öldürek.
<coughs>
Böyle artist deniyordunuz.
Şimdi ay ay diyorlar. Aa!
Ben örümcek öldüreceğim.
Ben de.
Pis, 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 pis. Gel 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 gel.
Lan oğlum. Hiçbir şey çıkmadı Kuzi.
Evet, bundan da.
Koyun. Dur şimdi.
Evimiz dışarıdan çok kötü gözüküyor ama içi mükemmel.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Düzenleyelim ha.
Bahçemiz de iyi Kuzi.
Evet bak ben tiyatro alanı yapıyorum.
Kuzi tiyatro alanı yapma. Böyle güzel bir yer yap böyle.
Öyle yapacağım. Buradan geçiş olacak böyle.
Tamam aynen böyle güzel.
Kuzi kapı getir Kuzi.
Ne kapısı?
Şu madene bir tane kapı.
Bir tane.
Çürük et yorma. İki tane.
İki tane.
Sen getir koy.
Oh. Nerede?
Gel gel şurada var ya.
Koydum. Bak. Bu kadar vardı. Tasarruflu kullanalım.
Yani tasarruf, ben gideyim şu tasarruf yapacağımı söyler. Video açık mı?
Evet.
Kaç dakika olmuş?
13.
Dur dur biraz şey yapalım, ondan sonra açarız arkadaşlar.
Boşver. Burası da güzel olmuş ya.
Kuzi 3 tane demir alıyorum, kova yapacağım, haberin olsun.
Kuzi üstten falan girdikleri yok. O yüzden ben üstü şey yapacağım. Çok kötü gözüküyor.
3 tane demir aldım, kova yapıyorum, haberin olsun. Gidip su artık alalım. Herkes gibisin gidiyormuş. İçinde kalmasın böyle bir. Hemen evin önüne yapıyorum.
Üste çıkamıyorum ya.
Havuz yapalım mı?
Yaparız. O zaman iki tane kova yapacağım.
Niye iki tane yapıyoruz?
İki tane yapsın.
Ya boş ver.
Ya ben çıkamıyorum ya.
Teyzem bize Minecraft. Sana teyzem bize Minecraft'ta kızıyor ama annem onlara bir sürü Minecraft tişörtü almış.
Kuzi Beratlar Minecraft tişörtü almış. Anne yok deme var yok.
Koş lan. Zombi mombi gelir.
Toykuta da toykuta.
Kuzi ben havuz yapıyorum.
Hayır, havuzu birlikte yapacağız. Bekliyorsun. <coughs> Anne saat 11.
<laughs> Sürekli şirket.
Kuz oradakileri de sen hallet. Bakayım şimdi biraz daha iyi gözüküyor mu?
Yani.
Kuzey havuzumuzu şuraya yap. Aa, şurası boşluk kalmış. Bak niye buraya koymadın?
Unutmuş.
Kuzey bak, havuzumuzu şuraya yapalım. Burası.
İşte.
<coughs> Kova ver.
Dur dur şimdi. Ben yapacağım havuzu. Sen bana söyle.
İkimiz yapacağız. Ben de kova yapacağım.
Şimdi.
Çık. Makas da yapabiliriz. Makas yapalım mı?
Yok yok, gerek yok.
Sen bilirsin. Makas yardım ya lazım olur. Çimen koyarız etrafa.
Yap yap.
Artık çıktım, sen yap.
Ya kuz ben şey yapamıyorum ya.
Abi demir al, zaten orada çıkıyor. Havuzumuzu yapıyorum ben.
Nereye yapıyorsun ya?
Şu bizim buraya.
Ben yapacağım, öyle bir şey yok.
Bizim. İkimiz.
Taş, kırık taştan yapılacak bu arada. Odun falan deneme.
Küçük bir tane. Çok da abartmayalım. Bu köşesi böyle kalsın. Köşesi böyle kalsın.
Evet, evet.
Ramazan ben seni sabah kalktırdım, kalkmadı. Çık, bende kürek var, halledeyim bunları.
Anne. Anne. Bugün hesabla çantamız mı gidiyor?
Kuzi yünlerden mavi boyayla şey yapayım mı? <coughs>
Ne diyorsun?
Yünler var ya.
Ha.
Mavi boyayla şey yapayım mı? Buraya. Maviye boyayayım.
Ne ara?
Bana yardım eder misin? Buradan çıkamıyorum.
Lan gelsene şuraya. Niye bozdun şimdi burayı?
Bekle, merdiven alacağım.
Ben geldiği zaman ben sana
<coughs> Efendim. Ya saat daha 11 ya. Kuzi hiç reklam çıkmıyor.
Evet.
Sakın gelmeyin.
Şey açık mı?
Açık. Video açık.
Hı.
Taş lazım bana. Ben şuradan taş alayım.
Acıkmıştı.
Kuzi istersen bir tarafı böyle olsun, bir tarafı böyle. Kuzi.
Efendim.
Kuzi bir bak. Bir tarafı böyle olsun, bir tarafı böyle.
Nasıl istersen. Birisi vuruyor sana. Lan.
Ne oluyor ya?
Geldim geldim teyze.
Sen şey yap, ben havuzu dolduracağım.
Ben de kova var, sandığa koyacağım.
Neden? Anne ben de mi geleyim?
Ahmet'im bağırma.
Teyze duymuyor.
Kuzey teyzem çağırıyor.
Geliyorum.
Şeyin ekmek alalım.
Kuzi bak havuz yapmaya başladım.
Güzel. Uy. Efendim. Ravza gelmiyor. Burada. Gel. Kuzi burada. Gel gel.
Hani?
Yerde. Bir şey söyleyeyim mi? Dünya mük oldu.
Arkadaşlar geliyoruz biz.